Merhaba. Hoş geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali El Beyyine Suresi bir ile sekiz ayet. Bismillahirrahmanirrahim. doksan sekiz El Beyyine, açık delil manasına gelen ve birinci ayette geçen beyyine kelimesi sureye at olmuştur. Talak suresinden sonra Medine'de inmiştir, sekiz sekiz ayettir. Bu surede kafirlerden ve müşriklerden söz edilmiş, onların bazı davranışları anlatılmış, inanan ve iyi işler yapanların kurtuluşa ereceği ifade edilmiştir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Birinci. Apaçık delil kendilerine gelinceye kadar ehli kitaptan ve müşriklerden inkarcılar, küfürden ayrılacak değillerdi. İkinci. İşte o apaçık delil, Allah tarafından gönderilen ve tertemiz sahifeleri okuyan bir elçidir. Üçüncü. En doğru hükümler vardır şu sahifelerde. Dördüncü. Kendilerine kitap verilenler ancak o açık delil, peygamber, kendilerine geldikten sonra ayrılığa düştüler. Beşinci. Halbuki onlara ancak, dini yalnız ona has kılarak ve hanifler olarak Allah'a kulluk etmeleri, namaz kılmaları ve zekat vermeleri emrolunmuştu. Sağlam din de budur. Altıncı. Ehli kitap ve müşriklerden olan inkarcılar, içinde ebedi olarak kalacakları cehennem ateşindedirler. İşte halkın en şerlileri onlardır. Yedinci. İman edip salih ameller işleyenlere gelince, halkın en hayırlısı da onlardır. Sekizinci. Onların Rableri katındaki mükafatları, zemininden ırmaklar akan, içinde devamlı olarak kalacakları A D N cennetleridir. Allah kendilerinden hoşnut olmuş, onlar da Allah'tan hoşnut olmuşlardır. Bu söylenenler hep Rabbinden korkan, ona saygı gösterenler içindir. Sadakallahu azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.